Yeah, good evening. First of all, uh, Başarılar, very important game tomorrow because, of course, we want to win. Um, knowing that winning here is difficult, playing here is very tough. We play against an opponent that um, changed the coach, I think, a few weeks ago. Uh, since then, they have five of five. They won in Rome against A S Roma in a very good game, so they deserved to win in Rome. They prepared this game uh, very in a very special way. They prepared it really well, uh, in my opinion. So it's a team that is uh, full of energy, full of uh, power, physicality, plays at home, so for us it's tough, but we want to win. We are here just for this reason, because we need we need to continue our way, our path. We want uh, the three points, and we will try um, our best, and we need our best also tonight or tomorrow night. Who will play? Um, yeah, you will see. We have, uh, of course, more, more options. This is good. It's a good sign. Uh, Tali is good. Uh, Tali scored the last games. He came inside the Beşiktaş uh, derby, giving us also something uh, plus. Uh, Jussi is in a good shape. He also gave us really good moments against uh, Gaziantep, also against Beşiktaş. So it's a luxury problem.
İyi akşamlar diliyorum. Çok önemli bir maça çıkacağız. Bu maçı kazanmak istiyoruz ki bu maçı kazanmanın da zor olacağını biliyoruz. Burada oynamak her zaman zor. Rakibimiz de yanılmıyorsam birkaç hafta önce teknik direktörlerini değiştirdiler ve yeni teknik direktörleriyle beraber beşte beş yaptılar ki bu beşte beşin içinde Roma'da Roma'ya karşı aldıkları, A S Roma'ya karşı aldıkları galibiyet de var. İyi bir maç çıkarttılar, o maçta galibiyeti hak ettiler. O maça çok iyi ve özel bir hazırlık yapmışlardı bence. Yüksek enerjiye sahip, güçlü, fizikselliği yüksek bir takım. Şimdi de yarınki maçta da evde oynayacakları için, kendi evlerinde oynayacakları için bizler için zor olacak ama bizim tek bir odağımız var, o da maçı kazanmak. O yüzden bunun için her şeyi yapmak istiyoruz. üç puan almak istiyoruz. üç puan alabilmek için de her şeyi denememiz gerekiyor yarın. Kimin oynayacağına gelecek olursak bunu göreceksiniz. Şimdi tabii ki elimizde daha fazla opsiyon var. Talisca iyi bir formda. Son maçlarda gol katkıları sağlamıştı, goller atmıştı. Beşiktaş maçında da sonradan oyuna girip pozitif bir katkı sergiledi. Jussi de aynı şekilde iyi bir formda. Hem Antep hem Beşiktaş maçlarında iyi bir performans sergiledi. Bunlar bizim için lüks problemler.
Yeah, we had several times the topic of, um, of the starting eleven, of um, changes, not changes. Let's, let's try to, to say it like this. Um, of course, every team needs Um, let's say a structure that is consistent of five, six, seven players that are regularly play to able to play. I say able to play because in football, especially if you play every three, four games, uh, days, one game is not easy to be always uh, available uh, due to yellow cards. I think Jadon now is the next that will, will miss one game, uh, especially in the Super League. I think you have already three, no?
I have, uh, if I take one more, uh, I'm suspended.
One more. Yes. So you see, I have, I have good memory. So sometimes you have to change. Sometimes you have to change because of, of this. Sometimes you have to change because of freshness. Now, especially tomorrow, we play a game here away uh, with a lot of traveling, and you need fresh legs also for uh, the next game, probably on Sunday. So it's always a mixture. But to speak about a, a starting eleven is, or a fixed starting eleven is too much, because we have so many good players. Um, we can rotate very well, and I believe that the quality, if we rotate, uh, is not going down. And this is, is my strong belief, and um, we will handle it like this.
Hocamızın cevabı şu şekilde. Evet, artık belli bir on birimiz var. Bazı değişiklikler oluyor, olmuyor gibi yaklaşabiliriz konuya. Ama tabii ki her takımın belli istikrarlı bir yapısı olması gerekiyor. En azından beş, altı, yedi tane düzenli oynayan oyuncusunun olması gerekiyor. En azından oynamaya uygun olabilecek oyuncusunun olması gerekiyor. Oynamaya uygun olabilmesinden kastım nedir? Sonuçta üç dört günde bir maç yaptığınız zaman kolay değil. Burada sarı kart cezalıları oluyor ki yanlış bilmiyorsam Jadon da şu anda ligde sarı kart limitinde. Aynı şekilde bazen taze ayaklar sahaya sürmek istiyorsunuz ve o tarz değişiklikler yapmanız gerekebiliyor. Mesela yarın oynayacağımız maça baktığımız zaman da deplasmanda oynuyoruz. Uzun bir seyahat yaşadık. Dolayısıyla yarın bizim taze ayaklar diyebileceğimiz, taze kan diyebileceğimiz oyunculara ihtiyacımız olacak. Aynı şekilde pazar günkü oynayacağımız maçta da, lig maçında da bu şekilde olacak. Dolayısıyla aslında iki durumun biraz karışımı diyebilirim. Çok net sadece bir on birimiz var gibi değil. Çünkü bizim çok fazla iyi oyuncumuz var elimizde. Rotasyon yapma kabiliyetimiz bu anlamda iyi bir şekilde rotasyon yapabiliyoruz ve en önemlisi rotasyon yaptığımız zaman kalitemiz düşmüyor. Ben gerçekten buna inanıyorum. Bu yüzden bu şekilde bu durumla baş edeceğiz.
Yeah, <clears throat> you know, it would be too easy just to see the names of, of the teams and to say this team will win. You must go on detail. In modern football is very important because every team, and you, we see those in this uh, Turkish Super League. You know, some teams, uh, to be honest, I didn't follow that much on detail as now as a coach of Fener. And if you go in detail, they have good, uh, good players. They have really good players. And uh, Viktoria Plzen, you know, is It's not just a team, they always play international, every year. Uh, a few years ago they played uh, Champions League, and also there I remember some games. You, you can win here, for example, Real Madrid won here, but it was tough for them. four two, if I'm not wrong, something like that, four two. So it's not uh, six zero, you know. And um, also this year they, they have good, really good players. They have different uh, kind of wingers. For example, on the on the left side, um, you have more the powerful Adu, that is really strong in, in one one. He scored the first goal in Roma with, let's say, after a long ball, after a really direct play. Uh, let's say alone, he scored it alone. Then on the other side, you have Memic that is more uh, giving deliveries, crosses with different styles. So he's able to, to chip, he's able to make strong passes, you know. They have good players, and um, that's why I always say it, it doesn't matter uh, against whom you play. You must go in detail, first of all, and second, you must put everything on the pitch, everything. Otherwise, uh, it's always difficult, and I think we faced it in Zagreb against a good team. We were not one hundred percent there, and we didn't win the game.
Hocamızın cevabı şu şekilde: sadece takımların adına bakarak bu takım kazanacak demek kolay olurdu. Her zaman takımları detaylı bir şekilde incelemeniz gerekir. Aynı şey Türkiye Ligi'nde de geçerli. Açıkçası Fenerbahçe teknik direktörü olmadan önce bazı ligdeki bazı takımları bu kadar detaylı bilmiyordum. Bu kadar detaylı takip etmiyordum. Ama Fenerbahçe teknik direktörü olduktan sonra takımları detaylı incelediğimde gördüm ki her takımın kadrosunda iyi futbolcular var. Pilsen de sadece burada bir takım değil, burada lig takımı değil, lokal bir takım değil, her sene uluslararası turnuvalarda yer alan bir takım. Şampiyonlar Ligi'nde oynamışlardı birkaç yıl önce ve yanlış hatırlamıyorsam Real Madrid burada dört iki kazandı. Evet, burada maç kazanılabilir ama maçlar zor geçiyor. Real Madrid de buradaki maçta dört iki kazanmıştı ama zor bir maç olmuştu, altı sıfır kazanamamıştı. Bu yılda iyi oyuncuları var. Farklı profillere sahip kanat oyuncuları var. Mesela sol tarafa baktığımızda Adu güçlü, birebirleri iyi oynayan bir oyuncu. Ki Roma maçında da tek başına atmıştı bir golü. Uzun direkt oynanan bir topta tek başına golü atmıştı. Sağ tarafta Memic oynuyor. O da daha çok orta yapan, ortalar yapan bir oyuncu. Farklı stillerde oyuncu oynuyor kenarlarda. Bu şekilde aynı zamanda sert paslar atıyor, topun dibine girebiliyor. Bu şekilde iyi oyuncuları var. Ama sizin her zaman şunu düşünmeniz gerekir. Rakibin kim olduğuna bak, bakmamanız gerekir. Kiminle oynadığınızın bir önemi yok. O takımları detaylı bir şekilde incelemeniz gerekiyor. Ve oynadığınız maçlarda her şeyinizi vermeniz gerekiyor. Yoksa maçlar zor geçer. Tıpkı Zagreb'de olduğu gibi Zagreb maçında biz sahada yüzde yüzümüzde olamamıştık. Yüzde yüzümüzde değildik ve o maçı kazanamamıştık.